Herkese günaydınlar, herkese sevgiler, saygılar. Bakın, gününüzü aydınlatacak, güneş gibi aydınlatacak kuşlar getirdim size. Basık, kınalı, kafadan kınalı, basma tepe, miskiler ve sabuniler. Arkadaşımın söylediğine göre burada 3 dişi 3 erkek varmış. Zamanında bunlar çok pahalıydı abiler. Millet bu kuşlar için birbirini yiyordu. Bakın burada 4 tane kaplama miski var. 2 tane de sabuni var. Basma tepe sabuni, basma tepe, kafadan kınalı, sıvama. Ah, çok tatlılar be. Çok tatlılar be. Alın besleyin abiler. Bu 6 tanesine kaç lira diyek? Siz söyleyin hadi. Kaç lira? Elinizi şeyinize koyun. Şeyinize, vicdanınıza koyun. Kaç lira diyek? Şimdi takım takım 500 desek Allah çarpar. Yazık günah bu kuşlara takım takım 500. Bunların hepsi 2, 4, 6 tanesi 2000 lira. Para değil. Para değil. Bakın kınaları da acı kuşların. Kuşlar tüyde olmasına rağmen kınalarını gösteriyorlar. Bakın baldırlarına kadar, kıçlarına kadar kına var kuşların. O yüzden hızlı olan kazanır. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Kuşlar tüyde, tüyde olmaları onların sağlıklı olduklarını gösterir. Kuşlarımız güzel. Çok güzel. Basma Tepe sülalesi alan abime, kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Basma Tepe sülalesi. Hatta şöyle bir güzellik yapacağım. Bekleyin lan. Çıldırdı. Birol Karalı çıldırdı. Bekleyin, az bir şey bekleyin. Abiler, elimde şöyle kostüm kuşları da var birkaç tane. Onları da atayım kutuya. Sizin işiniz görülsün. Bakın. Çok güzel yine bir arka tepe miski. Çok güzel bir tane miro. Arka tepe. Bunlar da yeni getirdiklerim de arka tepeler. Oldu mu gönlünüz? Oldu değil mi? Bir tane miro getirdim. Bir tane de arka tepe miski getirdim. Onun da kanat bütünlüğü çok güzelmiş. Yeni getirdiğim bak miski. Şu. Kanat bütünlüğü güzelmiş. Tepesi de çok güzel. Burnunda hafiften bir film var. İlacı var bende. Şimdi yaparım, geçer gider. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sadece 2, 4, 6, 8 tanesi 2000 lira, şaşırdım ben. Ben bende değilim. Ben kendimde değilim.